Bir insanım ben. Can teşekkürler. <clears throat> Pasif olsam zaten ayağı bile kimse kaldıramaz beni. Böyle sürekli otururum. Can'dan bir tane daha şey geldi. Kasım hediyesi geldi. Teşekkürler. Canlar 3 defa tıkla bırak. Buraya bir 5000 yapalım da şuna bir ilk cezamızı bir verelim isterseniz. 5200 kişiyiz. 3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak. Haydi haydi. Can. <laughs> Can'dan bir tane daha şey geldi. Teşekkür. <laughs> Emin teşekkür ederim. Canlar haydi 3 defa tıkla bırak. Aa, Can teşekkür ederim. Abi burayı bir 5000 yapalım. 7000 yaparsak eşek gibi anırıyor. 10.000 yaparsak köpek gibi havlıyor. 5000 de yaparsak miyavlıyor. Ya Can çok teşekkür ederim. Canlar haydi. 3 defa tıkla bırak, tıkla bırak, tıkla bırak, tıkla bırak. <laughs> Haydi arkadaşlar seri bir şekilde. 3 defa tıklıyoruz, bırakıyoruz, tıklıyoruz, bırakıyoruz, tıklıyoruz, bırakıyoruz. Haydi. Haydi, haydi, haydi. Cezanı yapar mısın?
O boş bir şey yazıyorlar. Saçma sapan şeyler yazıyorlar.
Cezanı yap. Takılma saçma sapan. Hadi PK'na odaklan. Sabahtan da saçma sapan şeyler yap.
Kes sesini, kabartıyorsun. Burada azarı biz işitiyoruz. Fırçayı biz yiyoruz abi de.
Ne azar işiteceksin ya. Üf. Hadi.
Miyav, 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 miyav. Canlar ceza verdi bize. Yapacak bir şey yok.
Ne kadar sevimsiz bir miyavlama şekliydi o.
Seri bir şekilde ekranlara tıklıyoruz.
Ne kadar da sevimsizsin ya.
Herkes ekranlara 3 defa tıklasın bıraksın abi. 3 defa tıklayın bırak.
Ya bir insan anca bu kadar sevimsiz olabilir canlar. Canlar 3 defa tıklayıp bırakın. Haydi bebişler. Go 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 ya. Can. Can çok teşekkür ederim. Arkadaşlar 3 defa tıkla bırak. Haydi. Yayına böyle bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bizimkiler şöyle 3 defa tıkla bırak, tıkla bırak, tıkla bırak. Haydi başka hiçbir şey istemiyorum. Canlarım haydi 3 defa tıklıyoruz, bırakıyoruz. 1, 2, 3 bırak. 1, 2, 3 bırak. 1, 2, 3 bırak. 1, 2, 3 bırak. Haydi haydi haydi. Go go go. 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 Ay. Ya Bay Karaca, Bay Karaca çok, çok teşekkürler. Bir para yağmuru lazım bu görev için. <laughs> Canlar bir gözlük. Son bir gözlük. İbrahim, İbo, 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 İbo. Son bir tane. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. 2x başlayacak birazdan. Şimdi değil arkadaşlar. Birazdan başlıyor. Haydi. Haydi. Ne gelirse iki katı. Canlar şu an ne gelirse iki katı. Ya Can çok teşekkür ederim Can.
Can teşekkürler. Bay Karaca'dan bir gözlük, Azat Kaya'dan bir tane şapka. Ne gelirse iki katı. Ya bir tane de konfeti geldi. Canlar ne gelirse iki katı. Talayhan Grup teşekkürler. Haydi haydi haydi. Talayhan Grup'tan bir konfeti daha. Şimdi seni eşi... <laughs> Ya cansınız ya. Ya siz bir tanesiniz.
PK alırsa bize ceza veriyor arkadaşlar. PK almaması.
Go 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 go. Haydi arkadaşlar seri bir şekilde. Go go go. Canlarım 3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak. Haydi. Seri bir şekilde. Seri bir şekilde canlar haydi. Haydi canlarım benim 4100 kişiyiz. Ekrana 3 defa tıklayıp bıraksanız tamamdır. Burayı bir 7000 yaparsak eşek gibi anırtacağız. Haydi. Burayı bir 7000 yapalım, eşek gibi anırtıyoruz bunu. Haydi. Go. Go arkadaşlar. Bir 7000 yapabilir miyiz buraya? Bir 7000 yapabilir miyiz? Haydi. Haydi arkadaşlar haydi. Seri bir şekilde. 7000 yapabilir miyiz? 7000. 7000 yapalım. 7000, 7000, 7000. <laughs> Enerjini at üstünden ben etmiş. Yayını kapattıktan sonra muhtemelen müzik falan açarım, biraz oynarım kendime. Sonra yorulur, geçer otururum. Arkadaşlar tıkla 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 go go go. Çok mutlu olduğum zaman böyle enerjim full oluyor ya, böyle durduramıyor kimse beni gerçekten. <clears throat> Canlar 3 defa tıkla bırak haydi. 3 defa tıklayıp bırakın, tıklayıp bırakın. Haydi haydi haydi. 3 defa şöyle tıkla bırak. Kız burcu ne? Koç burcuyum. 3 defa tıkla bırak, tıkla bırak.
Abi PK'yı almaması lazım ya. Arkadaşlar tıklamaya devam. PK'yı alırsa bize ceza verecek.
Canlar bakın sadece bunu yapın istiyorum.
7K olursa maalesef bizi andırtacak.
Sadece bunu.
7K olmaması lazım.
İşte bu be. İşte bu. Haydi canlarım benim haydi. Go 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 go. Go go go. Go go go. Burayı son kaç? 800 puan lazım arkadaşlar. 800 puan lazım. Bunu eşek gibi anlatabilmemiz için. Azat Kaya be. Azat Kaya'dan bir tane daha rüzgardan sözü. Azat Kaya. Azat Kaya. Azat Kaya. Canlar haydi. Go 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 go. Burayı 7000 yaparsak anırıyor.
Reisim.
7000.
Arkadaşlar bu arada unicorn gelirse unicorn atan kişinin ismini tek ayak üzerinde 10 saniye boyunca bana sapladı diyor.
Ne düşman ocağına geleceksin ayağa.
Unutmayın.
Azat, Azat 7000 yap Azat.
7000 ya. Azat, Azat. 7000 yap Azat ya.
Ha ha ha.
Ya Azat 7000 yapsan ölür müsün?
Ne oldu Melek? Ne oldu Melek? Azat Kaya abim Mala, şuna bak şuna. Talayan Grup Bay Karaca bir saniye. Azat Kaya, Mala Paşet, Bay Karaca. Üçünüze bir şey söylemek istiyorum. Herkesin huzurunda. Orada kaç kişi var şu anda?
Ya abicim bir şey söyleme, cezanı yap ya. Üf.
Üçünüzü toplasam bir tane adam etmezsiniz. Tamam mı la veletler?
Kardeşim cezanı yapsana sen.
Canlar herkes ekranlara 3 defa tıklasın bıraksın abi. 3 defa tıklayın bırakın. Seri bir şekilde ekranlara tıklıyoruz.
Abi 3 defa tıkla bırak haydi.
Ceza verdi bize abi. Ceza verecek bize. Kedi gibi miyavlayacağız.
3 defa.
Miyav. Miyav.
Canlar 3 defa tıkla bırak haydi go go go.
Miyav. Miyav. Bu kadarı yeter tamam mı? Cezamızı yaptık. Kes sesini köle. Asıl şimdi sana ceza verme zamanı sırası bizde.
He he.
Ceza verme zamanı bizde. Kaçmayın bir yere.
Canlar 3 defa tıkla bırak haydi ya. Go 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 seri bir şekilde canlarım benim haydi.
Basın abi, tıklamaya devam. 1000 olan susturuyor. 1000 olursa bizi susturuyor. Bir atak yapmamız lazım tabii ki de. Karşı tarafın 4 tane win'i var. Yani 4 eldir bu vasıfsız bizi yeniyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen yenilebiliyoruz. Ama siz tıklamaya devam edin abi. Gel bakalım buraya evladım seni. Sen bir gel bakalım buraya.
Go go.
Ulan küfür edeceğim de neyse, ortalık müsait değil.
Go.
Neyse ortalık müsait değil.
3 defa. Canlar 3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak.
Abicim kimi çağırayım ki, adamlar bizi duman ediyor.
3 defa tıkla bırak, 3 defa tıkla bırak. Haydi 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 canlarım benim haydi. Haydi aslanlar 3 defa tıklayıp bırakın, 3 defa tıklayıp bırakın. Haydi. Haydi. Şey aldım arkadaşlar, şimdi turşuyu buraya da koyacağım. Maraz.
Ya bir derdindeyiz, bu neyin derdi? Gitmiş turşuyu almış ya. <laughs> Canlar öz görevi geldi. Öz görevi bizim için avantajdır, unutmayın. Öz görevi geldi abi.
Maraz. Sana da göndereyim mi?
Evet, öz görevini tamamlayabilmek için bize bir tane asa lazım, unutmayın.
Canlar bir asa alabilir miyiz? Bir asa. Haydi haydi go. Canlar jeton varsa bir asa alabilir miyiz ya? Hız görevi için bir asa. Annemin oradan aşağı.
Le le le. Turşu mu yiyor? Zıkkımın kökünü yesin.
Sen zıkkımın kökünü ye.
Sen yiyorsun zaten.
Sıpa.
Ama gerek yok.
Sıpa.
Turşu yiyormuş.
Sıpa sıpa. Ne turşusu? Hıyar yiyorum. Senin gibi bir hıyar yiyorum. Hıyar.
Dikkat et de o hayır bir yerine girmesin Melek.
Ağzıma giriyor ağzıma. Aa, aa.
Başka yerine girmesin, dikkat et.
İki tane dişimin arasına giriyor. O dişimin arasıyla o hıyarı bak böyle parçalıyorum. <laughs>
Gel köle. Biraz direkt dansı yap da neşemiz yerine gelsin. Hadi bakalım çalış.
Aha, sen direkt sen oğlum bakmıyorsun ki, bakmıyorsun da. Bakmamış kendini burada insan.
Ya sen yap, biz bakacağız, Allah Allah. Yap bakalım.
Hayır hayır. Kendini burada insanlara çok böyle sanki şey nasıl diyeyim mülayim göstermeye çalışıyorsun ama hiç de öyle biri değilsin. Azat Kaya'dan bir tane gerdanlık. Sen var ya sen.
Nasıl sence? Nasıl biriyim sence?
Ah sen.
Sence nasıl biriyim?
Sen var ya sen. Biliyorum nesin ama işte.
Söyle söyle, çekinme, söyle.
Kendini masum göstermeye çalışıyorsun ama hiç de öyle değilsin.
En azından kendimi masum gösteriyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen akşama kadar twerk atıyorsun.
Zirt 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 twerk atıyormuş. Hıyara bak oğlum, sen hıyar ağzını, iki ağzın benle yayındayken hiçbir zaman kapalı olarak iki ağzını hiçbir zaman benle yayındayken kapalı olarak görmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Kes sesini.
Sürekli böyle. <laughs> İki ağzım böyle. Bir de gelmiş buradan şeyden bahsediyor. <laughs> Az daha. <laughs> Aa, oğlum siz açan de.